Hızlı tren projesinde yaklaşık iki yüz otuz kilometrelik hattın Çerkezköy-Kapıkule etabının inşaatı devam ediyor. beş yüz otuz milyon avroya mal olacak projenin iki yüz yetmiş beş milyon avrosu Avrupa Birliği hibe fonlarından sağlanacak. Proje tamamlandığında Halkalı-Kapıkule arası trenle seyahat dört saatten bir saat yirmi dakikaya, yük taşıma süresi altı buçuk saatten iki saat yirmi dakikaya düşecek. Projenin yüz elli üç kilometrelik Çerkezköy-Kapıkule demiryolu kesimine ilişkin yapım sözleşmesi imzalanarak Haziran iki bin on dokuzda çalışmalara başlandı. Ulaştırma Bakanlığı Covid on dokuz salgını sürecinde çalışmaları durdurmayarak kesintisiz sürdürdü. Şu anda projenin yüzde yirmilik kısmı tamamlanmış durumda. Edinilen bilgiye göre proje bölgeye ayrıca istihdam kapısı da oldu. Şu anda hızlı tren hattında iki bin kişi çalışıyor. İlerleyen aşamalarda bu rakam üç bin beş yüz dört bin civarında çalışana ulaşacak. Projenin Çerkezköy-Kapıkule hattında tam altı adet istasyon bulunacak. Dünyanın en büyük A B hibe projesi olarak adlandırılan hızlı tren projesinde demiryolu projesinin Çerkezköy-Kapıkule hattına ait sözleşme bedeli beş yüz otuz milyon avro. Bunun iki yüz yetmiş beş milyon avrosu Avrupa Birliği hibe fonlarından sağlanacak. Projenin bu kesiminin iki bin yirmi üç yılında yapım çalışmalarının tamamlanması hedefleniyor. Projede elli üç alt geçit, elli dokuz üst geçit, on altı demiryolu köprüsü, iki tünel, yüz doksan dört menfez ve üç de viyadük yapılacak. Yatırım tutarı on buçuk milyar lira olan iki yüz yirmi dokuz kilometrelik Halkalı-Kapıkule Demiryolu projesinin her iki kesimi de tamamlanıp hizmete alındığında saatte iki yüz kilometrelik hızla seyahat edilebilecek. Halkalı-Kapıkule trenle seyahat süresi dört saatten bir saat yirmi dakikaya, yük taşıma süresi altı buçuk saatten iki saat yirmi dakikaya düşecek. Proje ile birlikte Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illeri hızlı tren ağına bağlanacak. Halkalı-Kapıkule demiryolu hattıyla Londra'dan Pekin'e uzanan Demir İpek Yolu'nun önemli bir parçası tamamlanmış olacak.